Her kim bu ismi şerifi sabah ve ikindi namazlarından sonra 1000 kere zikretmeye devam ederse Allah'ın izniyle kalbi bütün kötülüklerden temizlenir ve o kalp hakikat güneşinin parladığı bir yer olur. Hangi ismi şerif? Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde geçen Ya muide ma efnahu iza barazel halaigu li da'vetihi min mehafetih ya muid esmasından bahsetmekteyiz. Türkçe manasına baktığımızda ey bütün canlılar kendisinden korkarak davetine icabet için mahşere çıkacakları zaman evvelce yok ettiklerini iade buyuracak, tekrar diriltecek olan zat manasına gelmekte. Evet arkadaşlar, bu zikrimizi 1000 kere sabah ve ikindi namazlarından sonra zikrettiğimiz takdirde bütün kötülüklerden kişinin kalbi temizlenip hakikat güneşinin parladığı bir yer haline gelmekteymiş. Allahu Teala hepimizi muvaffak eylesin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı isteriz. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz. Yorumlarda amin yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.